otuz Haziran Koruyucu Aile Günü kapsamında Samsun'da hem yürüyüş hem de bazı etkinlikler gerçekleştiriliyor.
Bugün e, koruyucu aile günümüz gördüğümüz gibi arkadaşlar. Bu konuda bir farkındalık uyandırmak için tüm protokol mensuplarımız, koruyucu ailelerimiz, çocuklarımızla birlikte gördüğümüz gibi pankartımız elimizde yürüyoruz. Tabii ilimizde e, baktığımızda iki yüz yirmi iki tane çocuğumuz koruyucu aile yanında kalmakta. yüz doksan üç tane ailemiz e, bu koruyucu aile, koruyucu bu çocuklarımıza ev sahipleri yapmakta, kucaklarını açmış vaziyetteler. Bu manada koruyucu aile sisteminin çok mantıklı bir sistem olduğunu biz biliyoruz. Çocuklarımız gerçekten bu ailelerimizi tam anlamıyla benimsiyorlar. Ee, aileler de çocukları zaten benimsiyor. Bu manada bunun daha da artırılması için uğraşıyoruz. İlçelerimizde geniş çaplı bir çalışma yapacağız bundan sonra ve koruyucu aile sayımızı çocuklarımız da zaten bekliyorlar. Onları artırmış olacağız.
Aferin.